Tam sola. Solda Ahmet. Sola geçmiş olabilir ha.
Watch out!
Beni bırakın, siz devam edin.
O da gitti. Ahmet abi alabiliyorsan al.
Neredeydi bu adam?
Boş ver adamı.
Abi.
Yok yok, ben ölürüm, alana ölürüm abi, sen git git. Git git.
Bir tek şu kaldı abi. Şu
Watch out!
Vallahi
kaçırdığımız var ya, kaçırdığımız deminki kaçırdığımız o kaldı.
son 3 kişi bu.
Neyi?
Ulan ne düştüm be.
Hakikaten lan hiç ekrana da bakmıyoruz.
O zirveyi almış. Daha gördüm zirvede.
Aynen aynen, gördüm gördüm. O da gitti. Lan abi şu AVM'yi bana vermen diyorum ya.
Onun adamı var. Onun adamı var. Bayıl.
Bak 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 bak.
Ha?
Bak bak bak.
Yapma lan.
<laughs> Şu AVM'yi bana vermeyin.
Abi sen hiç AVM'nin mermisini boşa sık. Abi sen.
Maşallah hepsi denk geldi. <laughs> Hasara bak hasara.
Abi adam özel harekat şey, bordo bereli gibi, bordo bereli gibi hiçbir mermiyi boşaltmıyor. Hesabını verecek.
Ama kim verdi bu AVM'yi bana? Adam biliyor abi.
Kim verdi?
İşte bak timi donatırsan abi sen de kurtulun.
Kim vesile oldu? Kim vesile oldu?
Oyun da kurtulur.
Ha ya.
<laughs>
<laughs>
Lan Groza varmış adamda lan.
Gökhan.